Stüdyo Londra ile tekrar devam ediyoruz. Efendim her çarşamba olduğu gibi bu çarşamba da Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasalar Müdürü Muhammed Demir bizimle. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Hemen şöyle Rusya'nın gaz kesme olayıyla başlayalım. Polonya ve Bulgaristan'ın gazını kesti. Bu iki ülkenin ekonomisine nasıl etki edecek? Avrupa Birliği'ne sonrasında geleceğiz. Çünkü onun başka bir açıdan da değerlendirmesi mutlaka olacaktır.
Hı hı. Şimdi baktığımda zaten iki taraf da elinde ne kadar silah varsa, ne kadar araç varsa bunları kullanmaya çalışıyorlar. Batı tarafından biliyorsunuz Swift sisteminden çıkarılmıştı. Rusya Merkez Bankası ve birçok banka. Dolayısıyla Batı elindeki finansal araçları, silahları kullanmaya çalışırken Rusya'nın da hani ta bizim çocukluğumuzdan beri Rusya'nın gazı var, gazını keser, hani Türkiye'ye keser, Avrupa'ya keser vesaire gibi bir stratejik elinde silah var. Aslında Polonya ve Bulgaristan'a kesmesi Rusya'nın gaz akışını diğer ülkelere bir mesaj anlamında. Yani demek istiyor ki bakın sizinkini de istediğim zaman kesebilirim. Bu bizim için sıkıntı değil. Siz bizi sıkıştırmaya çalışıyorsunuz. Özellikle ruble ödemeler tarafında. Çünkü Rusya ödemelerin ruble şeklinde yapılmasını istiyor. Ruble şeklinde ödeme yapınca da bu yaptırımları delmiş oluyorsunuz bir noktada. Çünkü normal Swift sisteminden çıkıp Euro, dolar sisteminden çıkıp Rusya'nın sistemine girmiş oluyorsunuz. Bunun önüne geçmek istiyor Batı. Zaten bunların da Polonya ile Bulgaristan'ın gazının kesilmesinin sebebi de ruble ile ödemeleri yapmak istememelerinden kaynaklanıyor. Ama diğer taraftan da baktığınızda birçok firma, yani 5 ila 10 arası firmanın ruble şeklinde ödeme yapmaya başladığı yönünde, Gazprom'da ruble hesapları açtıkları yönünde söylentiler var. Tabii ki hani kim oldukları çok açıklanmadı ama Avrupa Birliği de diğer taraftan hani çok memnun değil. Bu ruble ödemelerinin önüne geçmek istiyor.
Evet.
Bununla ilgili uyarılarda bulunuyor. Bunun devamını göreceğiz. Bunlar şu an sadece ilk hani yoklama atışları. Hani Bulgaristan'la Polonya almazsa ne olacak? Hem Rusya elindeki o doğal gaz silahının gücünü göstermek istiyor karşı tarafa. Hem de bu Avrupa ülkeleri için biliyorsunuz çeşitlendirme yönünde çalışmaları var. Bir şekilde Rusya gazına olan bağımlılığı azaltmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Bu çalışmaları hızlandıracaklardır. Yoksa sabah akşam hani Rusya'nın böyle ya açtım, kestim, işte hadi gönderdim, göndermedim diye şantajlarıyla uğraşılacak durumu yok. Ekonomiler çok sallantıda olacak o zaman. Çünkü neticede stratejik bir enerji kaynağı. Bu ülkelerin çok ciddi bağımlılığı olan bir enerji kaynağı.
Hı hı.
O taraftaki çeşitlendirme gayretlerini hızlandıracaktır. Ama kısa vadede tabii ki ekonomileri çok olumsuz etkileyecek. Yani Rusya'dan doğalgazı almıyorsunuz da yani bunun tedbirini aldınız mı? Belli stokları var tabii ülkelerin ama kaç gün yeter, kaç ay yeter? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Biraz tabii Ukrayna ile Rusya arasındaki gerilimin ne yönde ilerleyeceğine göre de değişecektir. Bir taraftan ne bileyim İngiltere'si, Amerika'sı Ukrayna'da Kiev'deki büyükelçiliklerini tekrar açmaya çalışıyorlar. Kiev'e gidip ziyaretlerde bulunmaya çalışıyorlar. Yani o bir ay önceki savaş durumu biraz değişti son günlerde, son haftalarda.
Evet.
Ama yani doğal, hani çok şaşırmadık Rusya'nın bu gazı kesmesine.
Hı hı.
Nasıl hani SWIFT sisteminden çıkarılmasına şaşırmadıysak buna da şaşırmadık.
Hı hı.
Ama neticesi ne olacak? Tabii ki piyasalar çok kaygılı. Ekonomiler olumsuz etkilenecek. Ekonomiler olumsuz etkilenince hisse senedi piyasaları olumsuz etkilenecek. Gördüğümüz üzere mesela son 10 yılın en büyük volatilitesini yaşıyoruz. Özellikle döviz piyasalarında. Bunun da sebebi yine bu Avrupa tarafındaki özellikle belirsizlik.
Hı hı.
En yakından Avrupa'yı etkiliyor Rusya'nın bu aldığı kararlar, bu aksiyonlar.
Hı hı. Hı hı.
Diğer taraftan İngiltere'yi de etkilemeye başlıyor.
Hı hı.
Euro'nun hali ortada, takip edenler görüyordur. Çok ciddi değer kaybetti dolara karşı. Keza pound da öyle.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde yine volatilitenin devam etmesini bekliyoruz. Tabii ki biraz fazla değer kaybetti. Euro değil de en azından pound tarafından diyelim.
Hı hı.
Pound tarafında tekrar bir sıçrama yaşanabilir ama Avrupa, özellikle Almanya, Fransa ve diğer Avrupa Birliği yani Euro bölgesi ülkeleri çok ciddi ya tedbirlerle ya anlaşmalarla gelmezse oradaki değer kaybı devam edecektir.
Hı hı. Peki hemen Avrupa Birliği'nin tepkisine gidelim. Çünkü bu Rusya'nın Polonya ve Bulgaristan'daki doğal gaz sevkiyatını kesmesi işte haksız ve kabul edilemez bulundu. Şantaj olarak da nitelendirildi. Gazprom'un tek taraflı olarak Avrupa'daki müşterilere gaz tedariğini durdurduğuna bir işaret eden de Avrupa Birliği Komisyonu Sayın Leyen vardı hatırlarsak. Bunun Rusya'nın doğal gazı bir şantaj aracı olarak kullanmaya yönelik girişimi olduğunu söyledi. Şimdi burada şantaj dediğimiz zaman Rusya'nın işte yaptırımın daha kuvvetlenmesi beklenebilir mi? Bunun önüne geçilebilir mi? Yani bu tanımla birlikte doğalgaz sevkiyatındaki hakimiyetini Rusya'nın elinden alma ihtimalleri var mıdır?
Kısa vadede elinden alma ihtimalleri yok, bu bir.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi hani tek taraflı bunu böyle yapmanız hiç hoş değil demek de biraz tabii naiflik olur. Şimdi biz de tek taraflı SWIFT'ten çıkarttık onları değil mi?
<chuckles> Evet.
Yani niye siz tek taraflı SWIFT'ten çıkarıyorsunuz olur.
Hı hı.
Siz Rusya'ya bu kadar yaptırım uygularken karşı tarafın da Eli boş durmayacak tabii ki.
Hı hı.
Elinden ne geliyorsa onu yapacak. Ya bu boş şeyler, kelamlar yani bunu böyle yapamazsınız, işte tehdit aracı olarak kullanamazsınız vesaire diye.
Hı hı.
Aynısını Batı dünyası da yapıyor.
Hı hı.
Bırakın sadece Swift'i şunu bunu biliyorsunuz. Yani kahve şirketinden işte ne bileyim fast food şirketinden şeye kadar bu streaming işte film vesaire izlediğimiz şirketlere kadar hepsine baskıyla Rusya'dan çekildiler.
Hı hı.
Ve diğer taraftan büyük bankalara da çok ciddi baskılar geldi. Mesela bu küresel endeks fonlarından Rus varlıklarını çıkartılmasını istediler.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aslında bunların yaptıkları iki tarafta da tek taraflı karşı tarafı zor duruma sokacak hareketler. Bunun hani daha erken gelmesini de bekleyebilirdik o gazın kesilmesini. Çünkü bir taraftan insanlar şöyle düşünüyor. Neticede Rusya'nın da paraya ihtiyacı var, doğalgaza ihtiyacı var diye düşünüyor. Doğalgazı satmaya ihtiyacı var diye düşünüyor.
Hı hı.
Ama diğer taraftan da baktığımızda tamam Rusya'nın doğalgazı satmaya ihtiyacı var ama Rusya'yı öyle bir sıkıştırmışız ki Rusya da eline ne kadar stratejik karşı tarafı sıkıştırabileceği araç varsa hepsini kullanmak isteyecektir. Kaldı ki hani doğalgaz bunlardan sadece biri. Diğer tarafta nadir metaller vardır biliyorsunuz ya da nadir elementler vardır. Rusya coğrafi olarak çok geniş bir bölgeye yayılmış olduğu için Çin'le birlikte bu ikisi bunların ciddi üreticileri. Yani asıl oralardaki sıkıntılar karşımıza çıkmadı. Bunlar sadece kısa dönemli enerji sıkıntıları. Diğer taraftan baktığımızda tabii ki endüstriyi hani denklem dışına aldığımızda şimdi Mayıs ayına giriyoruz. Yavaş yavaş havalar toparlandı sayılır. Asıl yani bunu Aralık ayında, Ocak ayında, Şubat ayında yapsaydı o zaman çok çok daha ciddi problemlerle karşılaşırdı. Gerek Polonya gerek Bulgaristan. Çünkü bu sefer halkın ısıtma ihtiyaçlarını da karşılayamamış oluyorsunuz. Dolayısıyla yani kısa vadede Rusya bu aracı kullanacaktır ve kime karşı kullanırsa onların da ekonomisini acıtır açıkçası. Ha, Almanya'ya karşı bunu kullanacak mıdır? Şimdi Almanya'da çok büyük enerji kullanıcısı. İşte tarih dönüyor, işte roller değişiyor. Zamanında Batı'yla birlikte Rusya Almanya'yı gidip işgal etmişti değil mi? İkinci Dünya Savaşı'nda işgal dediğim yani beraber işbirliği yapıp Almanya'nın üzerine gitmişlerdi. Şimdi işte devir döndü. Bu sefer Almanya ile Batı dünyası Rusya'nın üzerine gidiyor. Yani bu biraz şeye döndü artık iki tarafında zarar edeceği, iki tarafında zararla kalkacağı masadan bir İki tarafın da kaybedeceği bir olaya dönüştü. Kim daha fazla kaybedecek ona baktığımızda gözüken o ki Rusya daha fazla kaybedecek.
Hı hı.
Tamam, Bulgaristan'a doğalgaz satmayın, işte Polonya'ya da satmayın. Zaten bütün yaptırımlar size uygulanmaya başladı. Kimle ne işlem yapacaksınız, kimle ne ticaret yapacaksınız? Ekonomisi çok daha fazla olumsuz etkilenecektir.
Hı hı.
Mali sistemi çok daha olumsuz etkilenecektir. Ve bir noktadan da baktığınızda tamam bunu da kullandınız. Hani en büyük taşlarından birini atıyor farkındaysanız.
Hı hı, hı hı.
Her ne kadar uyarı atışı olsa da en büyük taşlarından birini atıyor şu an Rusya. Dolayısıyla biraz daha bekletip saklaması gerekirdi belki.
Hı hı, hı hı.
Bakalım yani nasıl devam edecek?
Evet.
Çünkü hakikaten öngörmesi çok zor bir olaylar bütününden geçiyoruz.
Hı hı. Peki, evet.
Dolayısıyla gelecek hafta ne olacak?
Evet.
Şey gibi böyle hani Big Brother gibi neydi izliyoruz hani kim nasıl davranacak, ne yapacak.
Hı hı.
Ama iyiye gitmiyor. İşler iyiye gitmiyor maalesef piyasa açısından baktığımızda.
Değil mi? Kesinlikle. Kesinlikle. Rusya da bunu gerçekten körükleyen bir ülke dünyada. İyice kazanı karıştırıyor. Peki buradaki bu gaz akışının kesilmesinin ardından Euro dolar paritesi 5 yıl sonra ilk kez 1.06'nın altını gördü. Paritedeki düşüşü nasıl okumalıyız? Özellikle Türkiye'ye etkisi bunun nasıl olur? Var mı bir analizin bununla ilgili?
Yani şimdi tabii paritelere baktığımızda dolar genelde yukarıya gidiyor.
Hı hı.
Şimdi iki temel sebebi var. Bir tanesi zaten hani her zaman konuştuğumuz Avrupa Merkez Bankası çok faiz artışı ihtiyacının farkında değil şu an.
Hı hı.
Yani bunu çok öne almadı biliyorsunuz. Daha hala eksi faizlerde.
Hı hı.
Diğer taraftan Amerika'ya baktığınızda aman Allah'ım bir an önce faizleri artırmaya başlamamız diye lazım diye gerekli açıklamaları da yaptılar, aksiyonları da almaya başladılar.
Hı hı hı.
Parasal genişleme politikasını da sona erdirdiler bir an önce. Avrupa'da henüz bu işaretleri görmüyoruz.
Hı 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 hı. Hı hı.
Diğer taraftan bu Rusya'nın işte gaz akışını kesmesi vesaire ve bu çatışma merkezine çok yakın olması sebebiyle ekonomiler de çok olumsuz etkilenecek.
Hı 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 hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu aşağı yönlü hareket gayet mantıklı, gayet doğru.
Hı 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 hı.
Çünkü hem bir getirisi yok şeyin, para biriminin, hem üzerine para veriyorsunuz hem de bu çatışmadan dolayı ekonomilerde bir gerileme olacak enerji vesaire krizinden dolayı.
Hı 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 hı.
Hem de bunun üzerine yüksek enflasyonunuz var. Yani bunlar muhteşem fırtınanın bütün şeylerini, malzemelerini yan yana koymuş oluyoruz.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla Euro'nun biraz daha değer kaybedeceği bir döneme giriyoruz. Muhtemelen biraz daha aşağı yolu vardır diye düşünüyoruz. Ama o pariteye ulaşması, bire ulaşması, Euro dolar paritesinin biliyorsunuz dolar seviyesine ulaşması çok uzun süredir şeydi bu spekülasyonlar arasındaydı.
Hı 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 hı.
Birçok opsiyon pozisyonu alındı, birçok swap pozisyonu yapıldı. Ama bu sefer o tarafa doğru gidecek gibi duruyor.
Hı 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 hı.
Dikkat ederseniz pound da yine ciddi geriledi ama dolara karşı 1.31'lerden bir hafta içinde 1.25'lere doğru geriledik ama euro kadar olumsuz etkilenmedi. Çünkü euro tarafında, yani İngiltere ve Amerika enerji olarak neredeyse bağımsız, kendi enerji güvenliklerini sağlamış ülkeler. Avrupa için aynı şeyi söyleyemeyiz. Dolayısıyla bu tarz tehditlerden en çok orası etkileniyor. Ve 1'e doğru, yani 1'e çarpmamız işten değil yani önümüzdeki bir hafta içinde. Özellikle oradaki pozisyonları, çünkü bazı psikolojik seviyeler vardır her üründe.
Hı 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 hı.
Onluk sayım sistemiyle ilerlediğimiz için mesela birçok psikolojik bir seviye birde birikmiş böyle değerse çalışacak birçok ürün var. One touch dediğimiz, no touch dediğimiz, yani ya oraya değecek ya oraya değmeyecek diye yapılan bahisler var diyelim piyasada.
Hı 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 hı.
Ama bahis derken tabii ki hani bu çok basitleştirilmiş anlamda değil mi?
Hı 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 hı.
Milyarlarca dolarlık pozisyonlar var burada. Dolayısıyla onların tetikleneceğini bekliyoruz biz önümüzdeki haftalarda.
Evet, şimdi Almanya'daki bu kabine 39,2 milyar euro ek bütçe onay verdi. Bu konuya yakın kaynaklara göre de yine Almanya'daki hükümet Ukrayna'daki savaşın etkilerinden kaynaklı bir maliyet artışlarıyla başa çıkmak için aslında bu yıl 39,2 milyar euroluk ek borçlanma yapılmasını öngören ek bütçeye onay verdiğini açıkladı. Sence İngiltere'den ve diğer Avrupa Birliği ülkelerinden böyle bir hamle gelir mi?
Şimdi dediğim gibi burada her ülkenin olaydan etkilenmesi biraz farklı oluyor. Herkesin kendi zayıf noktalarına göre bir etkilenmeyle karşı karşıya.
Hı hı.
Yani ne gibi neticeler olacak, ne gibi sonuçları olacak diye.
Hı hı.
Baktığımızda İngiltere tarafında böyle bir şey beklemiyoruz biz, dediğim gibi enerji tarafında rahatız. Ama tabii İngiltere'nin en büyük ticari partnerlerinden biri de günün sonunda Avrupa Birliği, değil mi? Oradan ithalatı var, ihracatı var. Avrupa Birliği'nde böyle bir gerilemenin İngiltere'yi olumsuz etkilemesini bekleriz. Diğer taraftan Amerika tarafına çok etkisi olur mu?
Hı hı.
Hayır, Amerika tarafına o kadar etkisi olmaz diye düşünüyoruz.
Hı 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 hı.
Yani Almanya, Fransa, Hollanda bunlar biraz daha
Hı hı.
sıkıntılara karşı dirençli ülkelerde, ekonomik şoklara karşı geçtiğimiz 10 yıl içinde daha çok hani çevredeki ülkeler dediğimiz Euro bölgesinin işte ne bileyim Polonya'sı işte olsun, şey olsun, Bulgaristan'ı olsun, İspanya'sı, İrlanda'sı olsun.
Hı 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 hı. Hı hı.
Bunlarla ilgili genelde sıkıntılarımız oluyordu. Ama artık kimse çok şey değil, çok güvende değil Avrupa Birliği'nde.
Hı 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 hı.
Bu enerji tehditlerinden dolayı özellikle. Hem enerji tehdidinden dolayı bu arada yine altını çizmek isterim. Diğer taraftan da Avrupa Merkez Bankası'nın gerçekten olayın farkında olduğunu piyasa oyuncularına hissettirememesinden dolayı enflasyonla ilgili baskılardan.
Hı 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 hı.
Yani iki taraftan ciddi baskı geliyor şu an. Dolayısıyla Avrupa Birliği, Euro bölgesi ülkeleri olumsuz etkilenir ama İngiltere ve Amerika'nın aynı şekilde olumsuz etkileneceğini düşünmüyoruz.
Evet, evet. Şimdi İngiltere'de yeni tip Covid-19 salgınından çıkışın ekonomiyi canlandırmasının etkisiyle dilersen başlayalım. Kamu bankaları hariç kamu borcu işte baktığımızda Mart ayı sonu itibariyle 158 milyarın sterlinin üzerinde bir gerileme gösterdi. Bu hareket ekonomilere ve bireylere sence nasıl yansır?
Şimdi bizim tarafta bayağı hareketlilik başladı. Yani önceki haftalarda da konuştuk. Yaklaşık bir aydır falan herhangi bir Covid şeyi yok, sınırlaması yok. Gelirken test yaptırma zorunluluğunuz yok.
Hı
Hızlı bir şekilde bütün Covid kısıtlamalarını kaldırdılar. Hatta Covid olursanız bile evde kalmak zorunda değilsiniz. Tavsiye niteliğinde. Ya işte millete bulaştırmayın falan diyorlar.
hı.
Çünkü anladığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla son dönemden, kendi çevremden de bildiğim kadarıyla insanlar Covid oluyor ama hastanelik olacak kadar çok ağır geçirmiyorlar tabii ki. Yani bir ağır grip şeklinde geçiriyorlar ama çok ağır geçirmiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla ekonomi tamamen canlandı ve yavaş yavaş insanlar ofislerine dönmeye başladılar, ofisten çalışmaya başladılar.
Hı hı.
İşte bu kimi şirketlerde haftada 1-2 gün, 3 gün, kimi şirketlerde işte 4 gün, kimi şirketlerde tamamen direkt ofise gelin şeklinde haberler gönderildi çalışanlara. Bu da ne demek? Bu insanların tekrar şehir merkezine gelmesi demek, tekrar işte ekonominin canlanması demek, herhangi bir kısıtlamanın olmaması, bütün sektörlerin birdenbire açılması demek.
Hı hı.
Tabii ki birdenbire açılmıyor. Hani sıfırdan bire gitmiyoruz birdenbire ama İngiltere o anlamda bayağı rahatladı.
Hı hı.
Ama diğer taraftan baktığınızda hala birçok ülke Covid işte testi istiyor, yok işte o test olmasın, bu test olsun.
Hı hı.
Uçaklara bile bindiğinizde, ben mesela geçen İstanbul'a geldiğimde İstanbul'da sokakta ya da herhangi bir yerde maske zorunluluğu yok.
Hı hı.
İngiltere'de yok ama uçakta maske zorunluluğu var. Yani böyle garip bir alana girmeye başladık Covid tedbirleriyle ilgili.
Hı hı.
İngiltere tarafında da diğer taraftan tabii ki şirketler de karlılık tarafında birdenbire rahatladılar. Şeyleri, ciroları artmaya başladı, karlılıkları artmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Ve biraz da biraz önce bahsettiğimiz gibi enerji tarafında özellikle bağımsızlığı olduğu için bu Rusya-Ukrayna krizinden de Avrupa kadar olumsuz etkilenmiyor. Dolayısıyla biraz daha pozitif bakıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hatta yani pound dolar seviyesinin, cable dediğimiz pound dolar seviyesinin bu seviyelerden de biraz aşağısından peyderpey yukarı yönlü pozisyon alacak noktalara geldiğini düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki Muhammed, İngiltere'de gıda fiyatlarının bu yıl içinde artışını sürdürmesi hala beklentiler arasında. İşte araştırma şirketi Kantar'ın açıklamasında da ülkede gıda fiyatlarının aslında bu yıl Nisan ayında geçen yılla aynı ayına kıyasla %6'ya yakın bir artış kaydettiği, 2011 yılının Aralık ayından bugüne de görülen en yüksek artış olduğu söyleniyor. Bu artışa enflasyona nasıl bir bağlantısı olur? Nasıl yorumlamak lazım? Enflasyona genel bunun artış katkısı sence ne olacaktır?
Şimdi tabii ki enflasyon aslında iyi günlerimizdeyiz hala. Yani temel gıdaya vesaire baktığımızda yani içinde yaşayan biri olarak söyleyeyim, o %6-7 değil yani rakamlar nereden <laughs> toparlanıyor bilmiyorum da bizim günlük hayatta gördüğümüz öyle değil.
Evet.
Ben çok net hani %10-15 arası enflasyon var diyebilirim.
Doğru.
Temel gıdalarda, içeceklerde, servislerde hepsinde çok ciddi enflasyon var.
Hı hı.
Ve bunun yansımalarını da görmeye başladık insanlara, işte ne bileyim yatırımlara ya da birikimlere yansımasını görmeye başladık.
Hı hı.
Dolayısıyla iyi günlerimiz diyelim hala bunlar. Tabii ki olumsuz etkileyecektir enflasyonu. İşin kötüsü enflasyonun artış hızı azalmadı. Yani böyle bir tepeye doğru gelmedik, hala artarak gidiyoruz, böyle eksponansiyel artarak gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla çok tatlı değil.
Hı hı.
Ama bununla ilgili İngiltere Merkez Bankası'ndan gerekli açıklamalar yapıldı, gerekli tedbirlerin alınacağı paylaşıldı.
Hı hı.
Dolayısıyla en azından bunu toparlamakla sorumlu olan otoritelerin olayın farkında olduğunu, sıkıntının farkında olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Zaten çözüm için ilk adım da sorunun farkına varmak. Yani en azından doğru yoldayız diyebiliriz. Önümüzdeki aylarda hızlı bir şekilde İngiltere Merkez Bankası'ndan Amerika'yı aynı şekilde takip edecek şekilde faiz artışları gelecektir.
Hı hı.
Bu da enflasyonun önüne geçecektir. Çünkü gidip de insanlar işte har vurup harman savurmaktansa, hani paranın değeri kaybolacak diye harcamaya çalışmaktansa reel getirileri yukarıya doğru çektikçe, ki şu an bayağı bir eksi tahmin edeceğiniz üzere, gidip mevduata yatıracaklardır.
Hı hı. Hı hı. Hı
Diğer yatırım araçlarına yöneleceklerdir. Dolayısıyla toparlanacaktır. Orada çok kaygımız yok ama kaygımız sadece enflasyonun artış hızının azalmamasında, yani henüz bir yavaşlama, henüz bir toparlanma eğilimi göstermemesi. Sebebi de bence gerçek enflasyonun orada olmamasından kaynaklanıyor.
hı. Hı hı.
Sanki hani enflasyonu biliyoruz da yavaş yavaş bu ikisi birbirine yaklaşsın diye düşünüyoruz gitgide.
Evet. Evet.
Açıklananla gerçek arasında yani.
Evet, evet.
O da kötü tabii bir taraftan Özlem. Yani artık öyle bir noktaya geldik ki otoriteleri güvenemez hale geldik.
Doğru.
O çok kötü.
Doğru.
Bilgi kirliliği oldu yani.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Peki Muhammed, şimdi son 1-2 dakikamız var ama bu Fitch Ratings'ten yapılan açıklamaya gidelim istersen. Makroekonomik görünümü alt üst etti dedi Rusya ve Ukrayna savaşı. Makul risk senaryolarının değiştirmesiyle küresel kredi ortamının da son birkaç ayda önemli ölçüde değiştiğini aktardı. Gerçekte evet etkisi var. Parasal sıkılaşma görünümü, stagflasyon bu potansiyelleri önemli ölçüde de arttırdığına işaret etti. Yani tamamen aslında günah keçisi dünyadaki bu gidişatı hızlı bir şekilde değiştiren Rusya oldu. Sen katılıyor musun ya da nasıl bir yorum katarsın buna?
Ya tabii ki yani şimdi bu arkadaşlara sorarsanız hani niye bugün yağmur yağdı Rusya'dan dolayı derler. Çünkü Amerika'nın rating ajansı doğal olarak hani kredi derecelendirme ajansı.
Tabii. Fitch Ratings değil mi?
Diğer taraftan <coughs> özür dilerim.
Hı hı.
Diğer taraftan en büyük sıkıntı şu.
Estağfurullah.
Yani öyle öngörülemez şeylere doğru gidiyoruz ki diyelim ki siz bir şirketiniz var değil mi? Bir işiniz var.
Hı hı. Hı hı.
Bulgaristan'la ticaret yapıyorsunuz. Dolayısıyla orada üretim yaptırıyorsunuz.
Hı hı.
Bulgaristan'daki herhangi bir fabrikaya üretim yaptırıyorsunuz. Birdenbire bir haber geliyor.
Hı hı.
Sizin fabrikanın doğalgaz alamayacağını öğreniyorsunuz. Yani belirsizlikler çok fazla arttı. Belirsizliklerin değişim oranı meydana gelme oranı da çok arttı. Dolayısıyla insanlar şu an çok sisli havada ilerliyorlar. Bizim piyasalarda en sevmediğimiz, en istemediğimiz hava durumu.
Hı hı.
Yani Amerika ne yapacak, Rusya buna nasıl karşılık verecek ve bunlar çok konvansiyonel, geleneksel tedbirler de değil birbirine karşı. Hep denir hani Rusya gazı bir kesersem görürsünüz falan esprisi de yapılır ya bunlar.
Hı hı.
Artık espri değil, gerçeklerden bahsediyoruz. Şimdi iki tane kendisine test ülkesi seçmiş Rusya. Bakın bu arkadaşların hali nice olacak önümüzdeki günlerde biz gazı kesince diye. Ha tamam, ne olur şimdi? Almanya alır biraz öbür tarafa gönderir, bir şeyler yapar. Yani Avrupa Birliği kendi içinde biraz idare eder. Bu nasıl Rusya kendisine yapılan yaptırımları delebiliyorsa Polonya'ya, Bulgaristan'a gitmeyen gazı da başka ülke daha fazla çeker, değil mi? Gelen gazdan doldurursunuz tankerlere gönderirsiniz. Geçici bir süre idare edersiniz.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki asıl sıkıntı aynı yani Rusya'ya yapılan yaptırım gibi. Rusya'daki bütün bankalar SWIFT'ten çıkarılmadı farkındaysanız.
Hı hı.
Çoğu çıkarıldı ki yani arada böyle bir basıncı alabilecek birkaç kurum bulunsun. Yani Rusya ile döviz alışverişi de yapılabilsin, cezalandıralım ama o kadar da cezalandırmayalım diye. Avrupa'nın çoğuna gaz akışı kesilmeden bunun tam etkisini göremeyiz.
Evet.
Çünkü dediğim gibi bir şekilde halledeceklerdir.
Hı hı.
Ama tam keserlerse o zaman yine önümüzü göremiyoruz değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Stagflasyon değil, stagflasyonun ağ babasını görürüz. Yani eğer bütün Avrupa'ya gaz akışı kesilirse, bu sadece ısınma değil çünkü endüstriyel üretimi de Avrupa ülkelerinin Rusya enerjisine bağlı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da çok değişik yeni bir konjonktüre uyanabiliriz. Çok değişik bir dünya düzenine uyanabiliriz. Mesela Türkiye'nin, İsrail'in, Rusya'nın, Rusya diyorum, Türkiye, İsrail, Kıbrıs, Lübnan, Libya'nın ortak doğalgaz çıkarımına şahitlik edebiliriz mesela hızlı bir şekilde önümüzdeki bir yılda. Şimdi tabii bu hani Rusya'da olan çatışma vesaire kötü de bizim ülkemize yansıması olumlu olabilir bu tarz şeylerden dolayı.
Evet, evet.
Ve bunların hepsi maalesef şey noktasında şu an, komplo teorisi noktasında.
Doğru.
Ama çok hızlı değişen bir piyasadayız hem jeopolitik olarak hem ekonomik olarak.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum Muhammed Demir. Aktardığın değerli yorumlar için sağ ol.
Ben teşekkür ederim Özlem. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. Stüdyo Londra'nın sonuna geldik. Yarın 16.30 görüşünceye dek hoşça kalın.